Ürünler Yönetim Paneli, Ürün Seçenekleri. Ürünlere tıklıyoruz. Ürün seçeneklerine tıklıyoruz. Karşımıza gelen bu sayfada seçenek grup başlık ve sıra numarasını dolduruyoruz. Görüldüğü üzere yeni seçenek grup başlığımız eklenmiş bulunmakta. Şimdi yeni seçenek ekleyeceğiz. Sıra numarasını 1 veriyoruz. Kaydet butonuna tıklıyoruz. Görüldüğü üzere yeni seçeneğimiz eklenmiş bulunmakta. Bir tane daha ekleyeceğiz. Sıra numarasını 2 veriyoruz ve yeni kaydet butonuna tıklıyoruz. Görüldüğü üzere ikinci seçeneğimiz de eklenmiş bulunmakta. Bu seçenekleri kullanabilmeniz için ürün seçenekleri yönetim paneli kısmında kırılganlığın aktif pasif özelliğini aktif yapmak zorundasınız. Ayrıca eklediğiniz bu ürün seçeneğini silebilir veya tekrar düzenleyebilirsiniz.